Bir bardak kola içtiğinizde böbreklerinizin sindirebilmesi için otuz iki bardak su içmeniz gerektiğini biliyor muydunuz? Kola kadar vücudu hızla asidik yapabilen başka bir içecek yok. Yani bir bardaktan bir şey olmaz diyerek içtiğimiz kola bile başlı başına vücuda bir işkence. Peki neden bu kadar zararlı? Kolanın içeriğinde fosforik asit ve aspartam var. Fosforik asit kemik yoğunluğunu azaltıyor, dişleri bile çürütüyor. Diş gibi sağlam bir yapıyı çürüten bu asit vücudunuza neler yapar siz düşünün. Aspartam Dünya Sağlık Örgütü'ne göre iki B kanserojen, yani olası insan kanserojeni olarak sınıflandırılıyor. Bazı kolalarda klor türevi maddeler de tespit edildi. A B D'nin on üç eyaletinde bazı markalar toplatıldı. Avusturya'da da benzer bir yasaklama kararı çıktı. İddialara göre içeriğinde klorat adlı madde var. Etken maddesi ise bildiğimiz klor. Bu madde temizlik ürünlerinde bile dikkatle kullanılıyor. Yani sadece içecek değil, kimyasal içmiş oluyorsunuz. Tüm bu veriler ne anlama geliyor? Kola sadece zararlı değil, potansiyel hastalık kaynağı. Böbrek, diş, mide ve sinir sistemine etkileri büyük. Düzenli kola tüketimi kronik hastalık riskini artırıyor. Kola yerine doğal içecekleri tercih etmek en doğrusu. Şekersiz, katkısız mineralli sular çok daha faydalı.